Merhaba arkadaşlar, yine 25 tane soru çözeceğim. Mobil uyumludur. Tam ekran izleyin telefondan. Zaten her gün sabah saat 10'da yayınlıyorum kanalda yeni video. Fakat bunlar da ekstra bonus videolar. Videoları beğenmeyi unutmayın. Benim için, desteklemek için kanalı bir sürü emek harcıyoruz biliyorsunuz. Geçelim soru çözümlerimize. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın öncelikli amaçlarındandır? Trafikteki kaza sayısını azaltmak, sağlık personelinin mesleki başarısını arttırmak, insanları zararlı alışkanlıklardan uzaklaştırmak, yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesini sağlamak. İlk yardım dediğimizde aklımıza ne gelecek? Olay yerinde yapılan ilk müdahale. Yani olay yerindeki araç gereçlerle, profesyonel araç gereç aramıyoruz. Burada da baktığımız zaman öncelikli amacımız nedir ilk yardımda? Yaşamsal fonksiyonu sürdürmek, kişinin hayatta kalmasını sağlamaktır ilk yardımdaki ilk amacımız. Aşağıdakilerden hangisi organların çalışmasını bilinç, algılama, anlama hareketlerinin birbiriyle uyum ve denge içerisinde olmasını sağlayan, işlevleri kontrol eden sistem oluşturan yapılardandır? Omurilik, pankreas, böbrek, akciğer. Cevabımız tabii ki ne diyor? Bilinç diyor, algılama, anlama diyor, hareket diyor. Bunların uyumu. Burada cevap omurilik arkadaşlar. Kuyruk sokumuna kadar devam eder. Onu da unutmayın. Hatta şuraya bakalım. Neyse şuradan devam edelim. Kazazedenin dolaşımı değerlendirilirken bebeklerde kol atar damarından, çocuk ve yetişkinlerde şah damarından nabız alınır. Verilenler için hangisi söylenebilir? 1 doğru, 2 yanlış, 1 yanlış, 2 doğru. Her ikisi de doğru, her ikisi de yanlış. Cevabımız her ikisi de doğru olacak arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi solunum durmasının belirtilerinden biri değildir? Dudakların morarması, göz bebeklerinin küçülmesi, göğüs hareketinin kaybolması, nefes alma verme süresinin duyulamaması. Şimdi nefes alamazsan ne olur? Ses duyulmaz. Okey. Göğüs hareketi kaybolur. Çünkü nefes aldıkça göğsümüz kalkıp iniyor ya, ciğerlerimiz şiştikçe. O da okey. Dudaklar da morarır arkadaşlar nefes alamazsanız. Çünkü oksijen almamış olursunuz nefes alamayınca. Oksijen olmayınca da dudaklar, parmak uçları morarır. Fakat B seçeneği olmaz. Baş ve omurga yaralanması olmayan bilinci kapalı kazazedenin hava yolunu açmak için hangi pozisyon verilir? Bakın önemli kısım baş ve omurga yaralanması olmayacak. Zaten cevabımız baş geri çene yukarı pozisyonu olacak. Baş ve omuz yaralanması olursa işte boyun yaralanması filan, omurga yaralanması, bu pozisyonu vermek sakıncalı olabilir. Onun için o durumda vermiyoruz. Neden? Çünkü omurga yaralanması varsa bu pozisyonu verirsek boynu zarar görebilir, omurilik zarar görebilir, kişi felç olabilir.
Aşağıdakilerden hangisi ayak bileklerinden sürükleme yönteminde yapılmaması gereken uygulamalardandır? Kazazeden baş, boyun, gövde ekseninin bozulmadan sürüklenmesi, İlk yardımcının kazazeden ayak kısmına çömelmesi, kazazedenin ellerinin yanında serbest bırakılması, kazazedeye yakın mesafede durulması. Sürükleme yöntemi nasıl, ne zaman yapılıyor? İşte dar bir alandan çıkartırken ya da gücümüz yetmiyorsa, ağırlığı kaldıramıyorsak, yaralı bizden daha ağırsa yani kaldıramıyorsa, kiloluysa sürükleme yöntemini kullanıyoruz. Fakat elleri yanda serbest bırakmıyoruz arkadaşlar. Diğer şıklar doğru. Aşağıdakilerden hangisi Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerindendir? Belediye sınırları içerisindeki park düzeni, işaretleme, yaya ve okul geçitlerini belirlemek, karayolları üzerinde ilk yardım istasyonları kurmak, bu istasyonlara gerekli personele araç gereci sağlamak, trafik kazalarının oluş nedenlerine göre verilen verileri hazırlamak, karayollarında gerekli önleyici teknik tedbiri almak veya aldırmak, motorlu araç sürücülerinin yetiştirilmesi için sürücü kursları açmak. Cevabımız nedir? C seçeneği arkadaşlar. Trafik kazalarının oluş nedenine göre veri hazırlamak, yani karayollarındaki kazanın sebeplerini bulmak, ona göre tedbir almak Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görevidir. A'daki belediyenin, B'deki Sağlık Bakanlığı'nın görevi, D seçeneği de zaten biliyorsunuz sürücü kursları, Milli Eğitim. Bir aracın güvenle taşıyabileceği en çok yük ağırlığına veya yolcu hizmeti sayısına ne denir? Gabari, taşıma sınırı, dingil ağırlığı, azami ağırlık. Cevabımız taşıma sınırı olacak. Gabari zaten yükseklik anlamında, genişlik anlamında gabari var, onu biliyorsunuz. Dingil ağırlığı da biliyorsunuz. Dingil başına kaç ton yük düşer, onunla ilgili. Azami ağırlıkta yine en fazla taşıyabileceği ağırlık, fakat yolcu hizmeti sayısı olduğu için burada mesela yolcu veya yük hizmeti sayısı diyor. O da taşıma sınırıdır. Maksimum B seçeneği arkadaşlar. Bunları detaylıca açıkladım zaten ben YouTube kanalında. Şu an mobilden çektiğim için bazı şeyleri detaylı gösteremiyorum ama emin olun tekrar etmiş olursunuz. Kavşağa yaklaşan bir sürücü trafik işaret ışığının aralıklarla kırmızı yanıp söndüğünü fark etmiştir. Bu durumda sürücü nasıl davranmalıdır? Durmalı, ilk geçiş hakkını kendisi kullanmalı. Hızını sabit tutmalı, kontrollü bir şekilde geçmeli. Hızını azaltmalı, kontrollü bir şekilde durmadan geçmeli. Durmalı, ilk geçiş hakkını diğer yönden gelen araçlara vermeli.
Cevabımız nedir? Aralıklarla kırmızı yanıp sönüyor. Arkadaşlar kırmızı dediği zaman bizim kırmızı ışık denilince aklımıza ne gelecek? Durma kelimesi gelecek. Yani bir şekilde duracağız. O zaman B ve C'de durma olmadığına göre bekliyoruz. A'da ne diyor? Durmalı. İlk geçiş hakkını kendisi kullanmalı. Hayır arkadaşlar, kırmızı bize yanıyorsa aralıklı da yansa sabit de yansa duracağız. Demek ki ilk geçiş hakkı bizde değil. O halde D seçeneği. İlk geçiş hakkını başkasına veriyoruz. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? Hemzemin geçit, kontrollü demiryolu geçidi, kontrolsüz demiryolu geçidi, tramvay hattı ile oluşan kavşak. Bu işaret gördüğünüz üzere dikkatli bakarsanız tramvay olduğunu görürsünüz. Tramvay hattı ile oluşan kavşak. Trafik kazalarında insan, araç, yol ve iklim koşulları etkili olmaktadır. Buna göre aşağıdaki işaretlerden hangisinde yol koşullarından kaynaklanan bir tehlike olabileceğini bildirir? İşaretlere bakalım. Evet arkadaşlar, işaretlerden B seçeneği yolu ilgilendiriyor. Şöyle ki yolda eğim var diyor. Ona göre tedbirini al diyor. Dolayısıyla tehlike var, tehlike olabilir diyor. %10 eğimli bir yol. Şekildeki trafik işaretlerinin anlamları sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir? Cevabımız nedir? C seçeneği. 1. Taşıt trafiğine kapalı yol. 2. Girişi olmayan yol olacak bu levhamız. Devam edelim. Verilen şekle göre 2 numaralı aracın hangisini yapması doğrudur? 2 numaralı araç gördüğünüz üzere arkadaki araç. Burası bir okul bölgesi. Fotoğraflara iyi bakıyoruz. Halihazırda öğrenciler de gidiyor zaten yoldan. 30'la da gidebilirmişiz en fazla. Düz çizgi var. Sollama yapamayız. Bisiklet yolunu kullanması yanlış. Doğru olan arıyoruz. Yayaları ikaz ederek bekletmesi yanlış. Sol şeride geçip yoluna devam etmesi hayır. Zaten sollama yasak burada. Onu da yapamaz. Bu bölgede azami 30 km hızla gitmesi. Evet, cevap D seçeneği. Burada en fazla 30 km hızla gidebilirsiniz. Devam edelim. Şekildeki park etme bilgi işaretine göre numaralı hangi araçlar yanlış park etmiştir? Arkadaşlar işarete iyi baktığımız zaman zaten araçların duruş şeklinden de anlıyoruz. 3 numaralı araç yanlış park etmiştir. Şekle göre 1 numaralı araç sürücüsünün hangisini yapması yanlıştır? 1 numara arkadaki araç. Burası bir tepe üstüne benziyor arkadaşlar. İlerisi görünmüyor dikkat ederseniz. İlerisi görünmediği için de düz çizgi var. Sollama yasak. Hızını azaltacak mı o zaman 1 numaralı araç? Evet. Öndeki aracı geçmesi hayır. Yasak. Neden? Zaten düz çizgi var. Tepe üstlerinde bir de ilerisi görünmeyen yollarda öndeki araç sollanmasın.
Şekildeki soru işaretiyle gösterilen sistemin görevi nedir? Bu soru işaretiyle gösterilen sistem nedir arkadaşlar? Helezon yaylardır. Yani amortisör sistemidir. Amortisör sisteminin görevi neydi? Yoldan gelen darbelerin etkisini azaltmak. Şekildeki araç güç aktarma organlarının adları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Cevabımız birincisi bakın arkadaşlar omurgası şaftıdır. Şaftını dağıtmak diyor ya işte omurgası. Bir şaft. 2 diferansiyel, 3 aks. Yani cevap A seçeneği. Bizim videoda bu arada YouTube'da yayınlanmış. Onda bildirimi geldi. Her gün saat 10'da yayınlıyoruz biliyorsunuz. Marş yapıldığında gösterge ışıkları yanıyor ancak marş motoru dönmüyorsa problem hangisinde olabilir? Yakıt bitmiştir, batarya zayıflamıştır, lastik basınçları düşüktür, motor yağ seviyesi azalmıştır. Cevap nedir? Marş dönmüyor fakat ışıklar yanıyormuş. Yani aslında biraz elektrik var ama yeterli değil. O zaman zayıflamıştır batarya. Yani hiç yok değil, biraz var ama yeterli değil. Devam edelim. Marşa basıldığında marş motoru dönüyor ancak çalışmıyorsa ilk olarak hangisi kontrol edilmelidir? Bujiler, akü suyu, motor yağ seviyesi, depodaki yakıt seviyesi. Cevap nedir? Marş dönüyormuş arkadaşlar. O zaman depodaki yakıt seviyesine bakacağız. Periyodik bakımda hangisinin değiştirilmemesi araç motorunun çalışmasını olumsuz etkiler? Polen filtresinin, yağ filtresinin, araç lastiklerinin, cam sileceklerinin. Motorla ilgili hangisi var burada? Tabii ki yağ filtresi arkadaşlar. Yağ filtresini değişmezseniz, yağ filtresinin özelliği biliyorsunuz parçaların sürtünmesini yağı süzüyor. Yağın özelliği parçaların sürtünmesini engellemek. Yani aslında o süzek görevini gören yağ filtresi tıkanırsa, değiştirilmezse bir süre sonra tıkanır, işlevini yerine getirememez. O da motorun çalışmasını olumsuz etkiler. Kaçıncı sorudayız bir bakalım arkadaşlar. Evet, 20 soru olmuş. 5 tane daha çözüp bitirelim. Araçta yanmış bir sigortayı daha yüksek amperli bir sigorta ile değiştirmek ya da telle sarmak hangisine neden olabilir? Bujinin daha iyi ateşlemesine, farların daha canlı yanmasına, akünün daha çabuk bitmesine, elektrik tesisatının yanmasına. Biliyorsunuz sigorta ne işe yarıyor evlerde, araçlarda aynı görev. Yüksek akıma karşı koruyor aracı, yangın çıkmasını engelliyor. Bu da tesisatın yanmasına sebep olur. Ne yapacağız? O zaman sigortalarda bir sıkıntı oluşmuşsa yenisiyle değiştireceğiz ve aynı amper olacak.
Radyatördeki su miktarının azalması hangisine neden olur? Motorun hararet yapmasına, motor devrinin yükselmesine, klimanın düzensiz çalışmasına, akünün kısa sürede bitmesine. Radyatör soğutma sistemi. Soğutma sisteminde arıza olur ya da suda azalma olursa ne olur? Araç hararet yapar. Verilen ikaz lambalarının hangilerinin araç gösterge panelinde yanması aracın derhal durdurulmasını, kontağın kapatılmasını gerektirir? Şarj, ABS, yağ basıncı. Cevabımız nedir? Arkadaşlar şarj göstergesi, akü lambası yanarsa okey. Yağ lambası yanarsa okey. 1-3 ABS frenle alakalı bir sistem. O çok derhal durmayı gerektirmez. Nokta nokta trafik içinde sorumluluk, yardımlaşma, tahammül, saygı, fedakarlık, sabır ve benzeri değerlere sahip olabilme yetisidir. Boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır? Beden dili, konuşma üslubu, trafik adabı, trafikte hak ihlali. Cevabımız trafik adabı olacak. Bunların hepsini kapsıyor trafik adabı. Aşağıdakilerden hangisi sorumluluk duygusuna sahip bir sürücünün özelliklerindendir? Trafik kurallarını önemsemeden araç kullanması, davranışlarının sonuçlarını düşünerek hareket etmesi, sevdiklerinin hayatını tehlikeye atmaktan çekinmemesi, kendi yetki alanına giren herhangi bir olayı başkasının üstlenmesini beklemesi. Sorumluluk duygusuna sahip kişi diyor. Cevap nedir? Davranışlarının sonuçlarını düşünerek hareket etmesi. Birlikte yaşadığımız trafik ortamında kişinin belki farkında bile olmadan yaptığımız olumsuz bir davranış hiçbir suçu olmayan başka bir kişinin ölümüne, yaralanmasına ya da ömür boyu sakat kalmasına sebep olabilir. Buna göre trafik içinde hatalı davranış sergileyen bir sürücüye hangisinin yapılması hem o sürücünün hem de trafikteki diğer sürücülerin kaza yapma ya da olumsuz bir durum oluşturma riskini azaltır. Bakın azaltır. Soruyu iyi okuyun. Aşırı tepki gösterilmesi, kaba saldırgan davranılması, kızgın bir biçimde kornaya basılması, nezaket ve saygı çerçevesinde uyarılması. Bu şıklardan hangisi olumsuz? Üçü de eksi. A eksi, B eksi, C eksi, D artı. Yani 3 olumsuz var, 1 olumlu var. Cevap o zaman D seçeneği. Arkadaşlar bakayım 25 soru çözdük. Evet 25 soru çözdük. Tekrar amaçlıyız zaten bunlar arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz sevinirim eğer faydalandıysanız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sınava gireceklere şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın.